Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki korona muhabbetine bayağı bir kargolar gecikti. Bugün aslında yurt dışından ucuza bir şeyler satın almak isteyenleri ilgilendiren bir video çekeceğim. Şimdiden herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Şu anda elimde bir paket var. 9 kalem ürün var içerisinde. Belki daha fazla, bilemiyorum. Bugün kısa keseceğim. Çin'den ucuza bir şey aldım diye de 10 dakikanızı almayacağım. Muhabbet şu şekilde gelişti. 3 ay önce ben bir sipariş verdim. Toplamda 13 dolar tuttu. Dünya geneli karantina muhabbetinden dolayı Çin'den bir şey satın almaya kalktığınızda gerçekten çok uzun süreler sonra geliyor. Burada şunu hesaplamanız lazım. Çin'den ben ürün satın aldım. Artı üstüne vergi eklediler. Tamam, belki 2 ayda da gelebilir, bilemiyoruz ama yine de çok uzun süreler bunlar. Hadi diyelim o paketi unuttunuz. Ben unutabilirdim. Her gün olmasa bile 2 haftada bir kontrol ettim. 3 gün daha geç kalsam harbiden alamayacaktım. İyi ki takipli bir kargo almışım. Buna da özen gösterin alışveriş yaparken. Sonuç olarak bu aralar Çin'den bir şeyler satın almaya kalktığınızda süreç uzayacak. Aynı zamanda bazı ürünlere de zam geldiğini görebiliyorum. Aslında bu süreç bir bakıma Çin'in ekmeğine de yağ sürdü diyebilirim. Üretim sekteye uğradığı için haliyle senelerdir arttıramadığı fiyatları ucundan da olsa arttırdı. Bununla birlikte bir şey öğrendim. Kalite kontrol noktasında fabrikalar kısıtlı üretim yaptığı için laptop olsun, ekran kartı olsun ve benzeri ürünler olsun kontrol etmeden ya da macunlarını test etmeden gönderebiliyorlar. O yüzden bu aralar gelişmiş bir ürün almaya kalktığınızda dikkatli olun. Yorumları iyi okuyun. Hadi AliExpress'i geçtim. Şu an Türkiye'ye gelen satılmakta olan ürünlerde bile bazı kusurlar var. Bakmayın, aslında bu durum birçok ülkeyi etkiledi. Satın almaya kalktığımız ürünleri de etkiledi tabii ki. Şimdi vergiyi nasıl hesaplıyoruz? Alta bir link paylaşacağım. Oradan sizler de hesaplamanızı yapabilirsiniz. Fakat çok da güvenmeyin çünkü bazen gümrükteki arkadaşlar ürünün maliyetinin daha fazla olduğunu düşünebiliyor. Şimdi benim bu pakete 3 dolar yazmışlar ama ben 13 dolar ödedim. Açalım bakalım içinde neler varmış. Çok da ağır bir paket değil. Aslında gümrüktekiler de çok fazla iplememiş açıkçası. Valla şu an çok hafif geldi. Acaba sipariş ettiğim ürünler mi yoksa başka bir şey mi ben de bilmiyorum. Açalım şöyle bir. Ha, güzel, flex çıktı. PlayStation 2 için. Gözdeki flex bozulmuştu. Bunu onun yerine koyacağım tamir etmek için. Açıkçası faremin sol tuşu bozulmuştu. Bunu onun yerine kullanacağım. Bu pakete geçtiğimizde çok kaliteli silikonlarla karşılaşıyoruz. Bunlar izolasyon noktasında destekleyici. Müzik dinlerken akustik anlamda az da olsa bir katkısı olacaktır. Özellikle bu büyük olanı kulağıma taktığımda izolasyon noktasında destekleyecektir diye aldım. PCMCI adaptöre ihtiyacım vardı. Kompakt flash kartı bağlayıp okutmak istiyordum bir laptopta. Bu da benim işimi görecektir. Ek olarak faremin sağ ve sol kanadı soyulmuştu. Onun için de kauçuk aldım. Kalitesi nasıl bilmiyorum. Vallahi şöyle söyleyeyim, eskisinden daha kaliteli geldi bana. Ama zamanla soyulur mu bilmiyorum. Umarım soyulmaz.
Yine fare için bu sefer grisini aldım. Bu teli de minik kaynak işlerinde kullanmak için aldım. Şöyle koyayım. Yine flexlerimiz. Aynı zamanda faremin scroll'u bozulmuştu. Bazen kendi kendisine tıklıyor, iki kere tıklıyor falan. Sıkıntı. İş görür mü bilmiyorum. Bakacağım. Aynı zamanda microSD adaptör aldım. Memory Stick Pro Duo'ya çeviriyor. PSP için kullanacağım. Şimdilik ürünler bu kadar. Aşağı yukarı 16 TL'lik bir vergi ödedim. 13 dolar artı 16 TL diyebiliriz. Umarım faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Eğer paylaşmazsanız kargonuzu kargomatiğe atarım ona göre.